Simge gittikçe güzelleşiyor yani.
Simge güzel zaten oğlum.
Dostum Simge'nin çenesi de güzel mi mesela?
Güzel baba, bayağı iyi bence.
Güzel.
Hoş.
Buna bak.
Tuğçe'nin
Oğlum Simge'nin çenesi bayağı basar biliyorsunuz değil mi?
Ona bakacağım.
Böyle bak. Birkaç kişi
Bayağı bir ton basar yani.
yok diye görüyorum
Oğulcan'ın kalbine bakacağım. Ben var mıyım yok muyum diye.
Amına koyayım bir şey soracağım ya. Dirty. Senin matematik nasıl dayı şimdi üçgen iç açıları şimdi şurası 60 derece, burası 60 derece ise bu üçgenin üstü kaç derecedir Dirty?
Orası 45 derece de bu arkası kaç derece ama?
Oğlum bu saç kaldı mı ya?
Sarı.
Oğlum sen şu kadına S tier'a koydun ya şu kadını.
Güzel S plus tier.
Dostum.
Evet.
Neyse ben hiç kimsenin dış görünüşüyle dalga geçmeyeceğim.
İsteyelim.
Ya kardeşim burada kimi koyayım? Birinin ağzını sonradan takmışlar. Biri gitmiş boynuna çakal yazmış.
Yeliz'i koy.
Çakal yazmış. Sen işime niye kayıyor peki?
Biri gitmiş burnunu kaydırak yapmış.
Yeliz Erol'um da Erol'um diyor.
Diğerinin diş eti gözüküyor. Birinin çenesinin altında fındık var. Ben kimi koyayım oraya amına koyayım?
Tolga yakın görüyor. Tolga yakın gördüğü için doğal olarak
Dayı o kimdi? Ben bir şey yakaladım da.
Ne fark eder? O da kızlar.
Bu kim? Bu kim?
Deminki şey değil mi?
Simge.
Simge mi?
Evinden biri.
Baba neyse demeyeyim, demeyeyim dostum ya.
oldu? Ben bulayım o zaman bir dakika.
Midem bulandı.
Yakın görüyor. Tolga yakın
Selülitten değil mi? Yağ akıyor amına koyayım.
Dostum.
Fırına atsan yağdan erimez.
<laughs> Sus salak.
Sus.
Arkadaşlar
Ben de böyle
Oğlum bugün Batuhan diye bir yarrağını attı bana ya. Instagram'dan bir de mesajları şöyle abi seni çok seviyorum falan filan. Bilmem ne yarrağını attı oğlum adam ya.
Sözü söyledim. Daha iyi
Kırsa mesleyeceğim abi.
Baba bu niye oluyor oğlum ya?
Abi seviyor demek ki adam. Seviyor demek ki adam.
Arkadaşlar vallahi bunu bak şey demek için yapmıyorum ama ben kendimi kullanılmış hissettim ya. Kullanılmış hissettim abi.
Samimi.
Herkes burada tek.
Abi zorbalamayacaksan kısmetse olur'u kapat. Tuğçe Dirty sana şöyle gelse tamam mı? Kramponun altıyla sana yandan müdahale yapsa o dizden ikiye böler o bacağı.
Niye?
Allah Allah.
Vurursam şerefsizim ona.
Tuğçe bisküvi gibi giyinmişsin zaten. Böyle kıyafet mi olur lan bisküvi gibi? Çıkar o kıyafeti.
Hayırlı olsun. Var var hazır sırada. Benim 12 tane deliğim var bu arada.
12 delik. Dur. Kedi, topor, vıstıf, ben, Ersin.
Ya kedi deyince espri sandım.
Yetmez baba.
Ali dayı.
Senin Allah kahretmesin.
K.
Dostum danaya mı giriyorsunuz? Nasıl bir sayım amına kodumun manyağı? Danaya mı giriyorsun?
Bir farkı yok.
Dostum vücudumuzda kaç delik vardır?
Ya gidemiyoruz.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 2 de göz deliği var. 6, 7, 8. Erkeklerde 9. Bir saysana, herkes kendini bir saysın.
Perver'i de saydım. Perver'i de sayıyorum ben buraya.
Dostum perver say demedim sana. Sen herkes kendini sayabilir mi?
Ne konuda sayacağız?
9. Hiç söylemeden kaç deliğimiz var vücudumuzda?
7.
Oğlum nasıl 10 çıkabilir? 2, 4, 6, 7, 8, 9.
Dayı göbek deliğini unutma.
Dayıcım göbek deliği bir yere çıkmıyor, onun sonu var, çıkmaz sokak.
Buraya gönder.
Göz nereye çıkıyor amına koyayım? Göz var onda da.
Dostum göz sen hiç neyse ya.
Tolga
Abi
Sen şimdi tıp öğretemem ben sana.
buraya gönder. Benim
4 senden mi geliyor ses?
Oğlum bak Allah korusun Tuğçe'nin saçına şöyle bir bıçak bir şey kesici herhangi bir şey değse buradaki gerilme kuvveti <laughs> buradaki halatın gerilme kuvvetini bu saç derisini öyle geriyor ki baba.
Benden nasıl gelsin?
Evrenin dengesi var burada. Bu kopsa çat diye vurur amına koyayım, duvarı kırar yani.
Dayı kurulma kurulma dayı. Yak ya. Kuruluyor dayı, çok kuruluyor.
Dostum bu Aybüke bir şeyden mi korkuyor? Bir de bu derim ya. <laughs> Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben TikTok'ta bir şey gördüm. Affedersiniz de bunu söyleyeyim mi? Serdar'ın beyaz pantolonlu bir fotoğrafı. Benim amını siktimin TikTok'unda 3 post geçiyorum. Serdar'ın beyaz pantolonlu fotoğrafını görüyorum. 4 post geçiyorum. Gene Serdar'ın beyaz pantolonlu fotoğrafı karşıma çıkıyor baba. Çok kötü. Buse o kötüyse <laughs> Buse'cim o kötüyse biz yarrağı yedik yani. Şimdi kötü değil de şöyle diyeyim.
Bu Serdar'ın giydiği beyaz kot pantolon eşittir Alperen'in giydiği pantolon dayı bana göre.
Ha. <laughs> Ya sen bak sikerim. Şu Alperen şakası beni güldürüyor, tamam mı?
Alperen
Bütün
Al şunu amına koyayım
Instagram açmış biliyor musun?
Abi o şeyi.
ya.
<laughs> Bütün ortamlarda.
Instagram açmış.
Ananı sikeyim oğlum. Ben bir şey diyeyim mi? Karizmada bir yani karizma bir adamım lan. Yani şöyle bak samimi söylüyorum. Ciddi bir şey diyeceğim. Karizma bir adam mıyım değil miyim? Şu fotoğrafta en azından bak. <laughs> Bu ne kadar komik bir resim amına koyayım ya. Bu neyi komik lan bu kadar bu siktimin fotosu. Dostum. Burada bir
Ölü piksel var dayı.
Patladı.
<laughs> Bak oturuş analizi yapalım mı? Şeydanur rahatsız. Serdar onu niye orada biliyoruz. Oğulcan seviyor. Bu kız da bunun yanında olmayı seviyor.
Ben şimdi analiz yapayım mı?
Yapsana.
Şu sağdakinin adı Serdar'dı değil mi?
Bakayım.
Oğulcan yanındaki.
Serdar. Serdar.
Serdar ortamda Oğulcan'dan daha önde abi. Daha baskın. Çünkü bak Oğulcan omuzunu öne doğru çekiyor.
Tamam.
Serdar yayılıyor. Hani Oğulcan rahatsız biraz. Böyle omuz önde. Burada Serdar'ın biraz baskın olduğunu anlıyoruz bu ortamda.
Doğru, doğru lan. Doğru dostum.
Ama bu el burada değil de Serdar'ın penisi <laughs> Serdar'ın dizinde olsa penisinde olsa Serdar'ın dizinde olsaydı Oğulcan baskın olacaktı. Oğulcan
Serdar yastıkla gizliyor zaten bak.
evet.
Serdar'ın zaten burada Dostum.
gizliyor.
Sen beyaz pantolonu görmemişsin zaten şurada bitiyor. Serdar'ın öyle düşündüğün gibi değil.
Ayşegül'le ilgili bir İzlenimde bu.
Buyur. Şöyle bakalım.
Ayşegül kim lan?
Şu Ayşegül.
Ayşegül mü Ayşenur mu neyse.
Ayşenur.
O da mesela bakire oturucu, anladın mı? Hani şey.
Ya baba.
Baba o kadın küçük ya.
Baba. Yapma. Yapma adam.
Ablam ya küçük.
O 19 mu 20 mi ne yapma.
Ben de bıçak
Ön sırada otur bayılan var ya.
Şimdi
Şu
Ne oldu? Bir dakika bir dakika, ne oldu?
Ne bileyim amına koyayım ne oldu?
Dayı bir geri alsana, Lan vıstıf.
Ne oldu lan? Istıf. Baksana bir.
Hayır ya.
Sion ultisi bastı seninki bak bak.
Bir kere daha, bir kere daha alsana.
Sion ultisi bastı karı bir bak bak.
Kaçırdı, kaçırdı.
Bana bıçak sallayana ben de bıçak sallarım. Şimdi
Ne sikimden mi diyor?
Bilir.
Yaren hiç yememiş lan makarnayı ya.
Babandan alman gerekir.
Tabii ki.
Tamam mı? Baban yoksa abin olur.
O ikinci tabağı.
Abin yoksa ne bileyim. Dayın.
Değil mi?
Evet.
Bir erkek bir kız.
Evet.
Güzel işte.
Ama o içme sizi. Sikerim size geri alacağım. Sizden mi geliyor onlardan mı?
Zaten